Londra.
Bunu yapmasına izin var mı?
Bu yasa dışı bir boks maçı Tommy. Gıdıklama yarışması değil. Bu çocuklar birbirlerinin canını yakmaya çalışıyor. Sosisler ne durumda Charlie?
2 dakika Türk.
Şuna bak. Bu işi buradan nasıl idare edebilirim? Daha iyi bir ofise ihtiyacımız var. Yenisini istiyorum Tommy. Ve bana sen alacaksın.
Neden ben?
Sen karavanlardan anlıyorsun.
Nasıl yani?
Bir yaz karavanda kalmamış mıydın? Bu benden çok bildiğini gösterir. Ve ben gidip kazıklanmak istemiyorum, tamam mı?
Bunun nesi var peki?
Aa, hiçbir şey Tommy. Mükemmel durumda. Sadece rengi hoşuma gitmiyor. Ben her şeyi ayarladım. Sen gidip alacaksın. İşte adresi. Tommy'nin ateşli silahlara bu düşkünlüğünün bir sebebi var. Ve lisanssız boks dünyasında er ya da geç bu sebeple yüzleşmeniz gerekir. Brick Top.
Bu da bahse değmezse ne değer bilmiyorum. Hiç fena görünmüyor değil mi?
Hayır Bay Palford, harika durumda. Onunla gurur duyacaksın.
İnsanların bunu yapması gerektiğini biliyorsun değil mi Gary? Gururlandırmalılar.
Bunu hak ediyorsunuz Bay Palford.
Dilini artık popomdan çek Gary. Bunu köpekler yapar. Sen köpek değilsin değil mi Gary?
Hayır, hayır değilim.
Ne var ki? Dinle. Sende bir köpeğin tüm özellikleri var Gary. Sadakat dışında hepsi.
Söylentilere göre Bricktop'un en sevdiği silahlar arasında şok tabancası, plastik torba, koli bandı ve bir aç domuz sürüsü varmış.
Sen acımasız bir yılansın Liam. Hakkını vermem gerek. Ama muhbirler için zamanım yok. Onu domuzlara yedir Erol. Siz ikiniz neye bakıyorsunuz öyle ha?
<laughs> Ağırlık güvenilirliği gösterir. Ben her zaman güvenilirliği tercih ederim.
Alıyorum tamam. Bunun için ne istiyorsun?
Hiçbir şey.
Peki. Karşılığında ne istiyorsun?
Benim için bir şey yapmanı istiyorum.
Hı.
Birkaç gün içinde bir maç var.
Ne tür bir maç?
Lisanssız boks.
Aha.
Tanıdığım bahis kabul edecek bahisçiler var.
Benim için de oynarsan seninle ödeşiriz.
Neden kendin oynamıyorsun?
Evet. Bu tür bahisleri kabul eden bahisçi sayısı fazla değil. Ve benim onlara şimdiden çok fazla borcum var. Çoğunun bilmediği bir şeyi biliyorum.
Demek öyle. Ne biliyorsun?
Burası kamp alanı. Bir çingene kamp alanı.
Doğru söyledin.
Burada ne işimiz var?
Bir karavan alıyoruz.
Lanet olası bir çingene sürüsünden mi? Neyin var senin? Bu şey başımızı derde sokacak.
Sen varken olmaz.
O seni pislik. Çingenelerden nefret ederim.
Güzel bir arabaymış bayım.
Senin bisikletin kadar güzel değil ama, değil mi?
Kime bakmaya geldiniz?
Bay O'Neill'a.
Gidip çağırmamı ister misin?
Ne iyi bir çocuksun sen.
Gidin buradan.
Evet, gidip çağıracak mısın onu?
Tabii.
Çekil, çekil, oynama.
Öyleyse ne bekliyorsun?
Bana vereceğin 5 sterlini.
Boş versene, gider kendim bulurum.
2,5.
1 sterlin veririm.
Biliyor musun, çok cimri bir adammışsın.
İşte çingenelerin sorunu da buydu.
Ne yapıyorsun Poli? Hadi çekil oradan.
Ne dediklerini pek anlamıyordunuz.
Hey Tommy, karavan için mi geldin?
Bay O'Neill?
Boş ver. Bana Mickey de.
Ne İrlanda ne İngiliz aksanı.
Nasılsın?
Evet, havalar bizim için iyi ama atlar için...
Herhalde buna çingene aksanı denilebilir.
Vay canına, şu adamın boyuna bir bakın. Ne kadar büyüksün sen. Hey çocuklar, ne kadar büyük bu?
Büyük adam orası kesin.
Hey anne, gelip şu adamın boyuna baksana. Boksör olmalısın değil mi dostum? Ha. Boksöre benziyorsun.
Kenara çekil Miki. Bir içki içmek ister misiniz?
Ah, uğruna öldürebilirim.
Biz burada adam öldürmeyi sevmeyiz, haberiniz olsun.
Çek elini oradan seni küçük yumurcak. Büyük dostumuz çay ister mi? Hadi.
Saçmalama Miki. Adama gerçek bir içki ikram et, tamam mı?
Seni küçük yumurcak.
Büyük adam bizimle gelmeyecek mi?
Hayır, o arabaya bakacak.
Ne olduğumuzu sanıyor bizim, hırsız mı?
Ah hayır, öyle değil Bayan O'Neill. Sadece arabaları beklemek hoşuna gidiyor.
Dostu köpek.
Aa.
Köpekleri sever misin?
Köpek mi?
He?
Evet, köpek.
Köpek. Köpek sever misin?
Aa, köpekler. Elbette. Köpekleri severim. Ama karavanları daha çok severim.
Tamam o zaman gel.